You, you, you. California dreaming about you.
Herkese merhaba arkadaşlar, Kok Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün T H sekiz çarındayım arkadaşlar. Bugün sizlerle köy binası sekizde nasıl ejderle saldırı yapılır onu göstereceğim. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım arkadaşlar. Değiştir. Değiştir. İsterseniz ben sizi sıkmayayım. Uygun köy bölünce hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygun köyü buldum. Hemen saldırayım arkadaşlar bu köye. Şu gördüğünüz üstteki hava savunmasını arkadaşlar. Klan kalesine normalde balon alınıyor ama ben dev aldım. Gerek duymadım. Eyvah. O çift yok, yine alırlar ya. Aynen. O hava savunmasını o devler alır. Ve aldı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sağdaki hava savunmasını indireceğim. Benim yıldırım beş olduğu için iki yıldırım bir deprem alıyor. İndirdi gördüğünüz gibi. Oraya da bir deprem atayım. Şifa aldım. Öfke almam gerekiyordu. Bir de onu deneyeyim dedim. Hemen. Bir şuraya atalım. Güzel. Kralın yeteneğini kullanayım. Şuradan ejderlerimi salacağım biraz. Verdim arkadaşlarım, arkadaşlar ejderlerimi. Yanlış saldım biliyorum ama bu düzene böyle. Şuraya bir şifa atacağım. Şifayı niye aldım ben ya? Tam o hava savunması da kolaylıkla gitti. Ve artık üçüncü seviye ejderler arkadaşlar. Bağırsan durmaz yani, ne diyeyim. Hemen izliyoruz. Yani alıyorlar her türlü. Ama klan savaşlarında kesinlikle klan kalesinde balon olun arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. Bunlar falan artık işe yaramıyor. Çok sayıda ejderimiz var. Üşüyeceğiz herhalde. Evet, her türlü üşüyeceğiz. Kesinlikle. Güdümler çok korkunç arkadaşlar bana göre. Bir ejder alabiliyor. Bu iş kulesine bak, ejderi yiyecek. Aldı be. Helal olsun. üç yıldız herhalde. Hayır, bekleyin, belli olmayacak. İnşallah işleriz ne olur. Lütfen. Hadi ya.
Lütfen dağılın. Lütfen dağılın. İşleyemedik. Hayır hayır işleyemedik. Hadi lütfen. Son bir şans. iki, bir ve yüzde doksan yedi. Olsun arkadaşlar, olabilir böyle. Orayı bir okçu atarak ya da dalga o kadar ata, atabilirsiniz. Ben burada videomu bitirmek istiyorum. Beni, beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.